Öncelikle arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Hepsinin ayağına sağlık. Kanlarının son damlasına kadar burada kendilerini yırttılar. Bu maçı bize kazandırdılar. Burada aramızda olmayan Coşkun abimize de anneannesi vefat ettiğinden dolayı başsağlığımızı diliyoruz. Ee, gördüğünüz gibi sponsorumuza da teşekkür ediyoruz. Bize bu formayı verdiği için, bu yatırımları yaptığı için. Başka diyecek bir şeyim yok. Herkesin ayağına sağlık. Sözü Batıkan'a bırakıyorum.
Öncelikle güzel bir maçtı, güzel bir akşamdı, güzel bir galibiyette. Zorlu bir maçtı ama çekişmeli maçtı. Epey bir zorlandık ee, işin açıkçası. Ama dediğimiz gibi önceki maçta da abilerimiz e, üçte üç yaptık. Bugün mutluyuz, gururluyuz. Önceki maçta da abilerimizin dediği gibi gözümüz şampiyonlukta dedik. Ve şampiyonlukta, yani şampiyonluk yolunda ilerliyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. Takımımı tebrik ediyorum. Bekirdere'yi de kutluyorum. Onları da tebrik ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.